Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün biraz işlerim vardı. O yüzden video geçe kaldı. Ancak yine de paylaşmak istedim. Biliyorum ki beni bekleyen dostlarım var. O yüzden geç de olsa paylaşmak istedim. Bugünkü sitemiz yatırım şartsız olarak deneme bonusu veriyor. Ve sitemiz yeni bir site dostlarım. Daha önce duymadığınız bir site olacak. Yakın zamanda açılmış bir site. Bu sitemiz promosyon kodu ile deneme bonusu veriyor. Birazdan promosyon kodunu da söyleyeceğim. Deneme bonusunu Gate of Olympus'un slot oyununa veriyorlarmış. Bu deneme bonusuyla maksimum 500 TL çekebiliyor musunuz dostlarım? Sitenin promosyonlar kısmında deneme bonusu farklı olarak gösteriliyor. Ekranın sağ üstünden de görebileceğiniz üzere 100 free spin ya da 100 free bet deneme bonusu diyorlar. Ancak o bonus artık aktif değil dostlarım. Farklı bir bonus var. O da benim söylediğim bonus. Kayıt olurken promosyon kodu kısmına söyleyeceğim kodu yazmanız lazım. Sitenin promosyon kodu büyük harfleriyle slot 77. Bu arada dünkü videoda birinci sitenin adını yanlış söylemişim dostlarım. Ancak sitede zaten deneme bonusunu hemen kaldırdı. Kusura bakmayın dostlarım, dünkü videoda hata yapmışım. Ben de insanım, hata yapabiliyorum. Birazcık da gece kalmıştı yine. Hızlı bir şekilde yapayım derken hata yapmışım. Dostlarım, bugünkü sitenin adı Betreward. Güncel adresi de 428. Arkadaşlar bakın, işim olduğu halde geç de olsa videoyu yapıp attım. Çünkü istiyorum ki cebinizden para çıkmadan bahis oynama keyfi yaşayın. Bu emeğime karşılık da sadece bir beğeni istiyorum. Rica ederim beğeni atın. Beğeni atmadan geçmeyin dostlarım. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans derim.